Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı tutulmaların ardından gelen bir ay olacak. Biliyorsunuz Eylül ayında Başak Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulmasında artık geride bıraktık. Ekim'de artık böyle tozun, dumanın yavaş yavaş indiği bir döneme geçiyoruz diyebiliriz. Hepinizin iyi olmasını ve bu süreçte güçlenmenizi temenni ediyorum. Bu ayı detayları, tarihleriyle hatta olabilecek şeyleri öngörmek istiyorum ve öngördüm de zaten ve bana yazın. Hayatınız içerisinde neler oluyor ve neler olacak, neler yaşıyorsunuz? Şimdi öne çıkan transitlerle başlayacağım. 1 Ekim'de daha girer girmez Merkür ve Jüpiter karesi yaşayacağız ki bu hayatımızda bizim büyük haberler, büyük duygular, aşırı bir hayatımızda iyimserlik ve duygusal tepkiler anlamına gelir. 4 Ekim'de Venüs'le Güney Ay düğümü kavuşumu olacak ki bu da böyle eski sevgililerden haberler, geçmiş ilişkilerin tekrar gündeme gelmesi, ilişkilerde ve maddi konularda bırakılması gereken şeyleri gündeme getirecek anlamındadır. Tarihler 6 Ekim'i gösterdiğinde Merkür Akrep Burcu'na geçiyor olacak ve aynı günlerde de Merkür Plüton karesi yaşayacağız. Yani 6 ve 7 Ekim gibi. Burada yoğun bir zihinsel baskı hissedebiliriz. Gizli gerçekler ortaya çıkabilir bugünlerde. Bunlar hep olabilir. Tarihler 6 Ekim'i gösterdiğinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız 14 derecede. Bununla beraber baharda gerçekleşen Koç güneş tutulmasının sonuçlarını işte şimdi topluyor olacağız. İlişkilerde sınırlar daha bir netleşecek ve Mars Akrep'te olduğu için işte bu dolunay oldukça güçlü diyebilirim. 11 Ekim'de Venüs bu sefer Satürn balık karşıtlığı yaşayacağız. Satürn'deki balıkla bir karşıtlık yaşayacağız. İlişkilerde para konularında engeller, gecikmeler, iş ortamında gerginlik, estetik ve aslında büyük harcamalar için hiç de uygun bir zaman değil. 13 Ekim'de Venüs artık Terazi burcuna geçiyor arkadaşlar. İlişkiler, sanat, estetik, uyum konularında daha güzel günler geliyor. Ancak hemen ardından Neptün karşıtlığı olacak. Bugüne dikkat diyorum çünkü yanılsamalar, aldanmalar olabilir. Birkaç gün dikkatli olunmalı. 13 Ekim'de Plüton artık Kova burcunda direkt harekete dönüyor. Bu da teknoloji, toplum, kolektif konularda büyük dönüşümler hızlanıyor anlamındadır. Plüton sınır dışı durumda çalışıyor. Etkileri daha sınırsız ve güçlü durumda. 16 Ekim'de Güneş ve Jüpiter karesi yaşayacağız. Bu da yine ilişkilerde, aile hayatımızda aşırı tepkiler yaratabilir. 20-24 Ekim'de de Merkür-Mars kavuşumu var Akrep Burcu'nda. Burada o zamanlar keskin bir konuşmalar, öfke patlamaları, gizli bilgilerin açığa çıkışı, hatta savaş, çatışma ve şiddetle ilgili haberler duyabiliriz.
Aynı zamanda tutkulu konuşmalarda yaratabilir bugünler. 20 Ekim'de Merkür gölge fazına giriyor. Kasım'da Yay burcunda retroya hazırlanıyor olacak. Şimdi Merkür önce Yay burcunda gerileyerek yeniden Akrep'e dönecek zaten. Yani bu henüz Merkür retrosu değil arkadaşlar. Ama Merkür retrosunun böyle etkilerini hissetmeye başlayacağımız bir zaman dilimi diyebiliriz. İşte bu dönem dolayısıyla bizim attığımız adımlar, kullandığımız incitici, düşmanca sözler ya da dahil olduğumuz eylemler sonuçlar doğurabilir ve bu sonuçlar Kasım ayında oldukça büyük bir şekilde karşımıza çıkabilir. O yüzden Merkür gölge dönemine çok dikkat edin diyorum. Mümkünse işlerinizi toparlayın, yedeklemelerinizi yapın, sözleşmelerinizi başlatın, seyahat ya da taşınma planlarınız varsa bu tarihten önce organize etmeye çalışın diye de uyarmak istiyorum. Merkür gölge fazına girmesiyle birlikte biliyorsunuz Akrep'te tekrar ilerleyecek ve Kasım'da yeniden Akrep'e doğru gerileyerek dönecek. 21 Ekim'de Terazi burcunda da bir yeni ayımız olacak 28 derecede. Haritanızda 27-29 derecede terazi ve kardinal burçlarda yani Koç, Yengeç, Oğlak yerleşimleriniz varsa etkisini gerçekten çok güçlü hissedersiniz. Bu yeni ay terazi temalarında niyet belirlemek için harika arkadaşlar. Neden niyet belirleyeceğiz? İlişkiler, uzlaşma, estetik, ortaklıklar gibi konular için çok güzel fakat dikkat çeken açılardan bir tanesi de Plüton karesi olacak. Biraz sert bir tat bırakabilir ama neyse ki Venüs terazide olacağı için yeni ilişkiler açısından yine de destekleyici buluyorum. Venüs Güneş'in gerisinde olacağından aslında daha yüce bir aşkı çağırma hayatımıza, ruh eşi, ilahi birliktelik temaları gündeme gelebilir arkadaşlar. Ekim-Kasım döneminde Koç dolunayı ve terazi yeni ayı sebebiyle ilişkilerde değişimler sık olur. Ama bu yeni ay yeni ilişkileri tezahür ettirme yolunda olumlu bir adım. 28 derece vurgusu geçmişle yüzleşmeyi, aile, ev, kalp konularında gündeme getirecek demektir. 22 Ekim'de Neptün yeniden Balık burcuna giriyor. Yani retroya dönüyor. Ben bunu artık sonun başlangıcı diyorum. Haritanızda balık alanına dikkat edin lütfen. Yakın zamanda burada bir ay tutulması oldu zaten. Satürn nerede sağlam? Satürn de zaten bize böyle sağlam sınırlar koymamız gerektiği için bunları daha net bir gösterecek. Bu süreç kolektif karmanın çözülmesi, ruhsal kapanışlar ve eğer şayet inanıyorsanız geçmiş yaşam temalarıyla da bağlantılı olabilir. Bu dönemde böyle geçmişi geride bırakmayı, şifalanmayı, sanat, müzik, spiritüalite, meditasyon, birlik bilinciyle kolektifçe toparlanmayı seçebilirsiniz aslında. Neptün balıkta çok güçlüdür arkadaşlar. Koçta olduğu kadar böyle yüzümüze bir çarpmaz ama duyarlılığı ve yorgunluğu da arttırabilir bedenen. Düzenli meditasyon, manevi bir pratik, deniz kenarında bir yürüyüş, hatta böyle dua, hangisi sizi besliyorsa tam zamanı diyorum. 22 Ekim'de Güneş de artık Akrep Burcu'na geçiyor ve Akrep sezonu başlıyor. Ekim doğumlu terazi ve akreplerin doğum günlerini buradan kutluyorum. Ve diyorum ki sezon biraz sert başlıyor da diye başlık atabilirim. Merkür aynı burçta ve gölgede olacak. Mars da akrepte olacak. Üstüne bir de Güneş Plüton'la kareye gidiyor. Yani her şeyin artık böyle bir altını kazıma, perde arkasını açığa çıkarma zamanı. Bugünler finans, bankacılık, borç, alacak, vergiler, ayrıca medya ve gazetecilik temaları çok gündemde olacak. Plüton karesi kolektife bazı böyle kirli işlerin olduğunu, bilmediğimiz şeyler bulunduğunu gösterecektir. 29 Ekim'de Merkür artık yaya geçiyor. Zihnimizi daha bir iyimser yapabilir. Burada seyahat, kültür, inançlar gündemde olur. Fakat Merkür yayda zayıf çalışır arkadaşlar. Aynı günde çünkü ikizlerdeki Uranüs'e de bir karşıt açı yapacak. Bu karşıtlık haberleşme, ulaşım, medya, uygulamalar, hatta radyo, basın gibi alanlarda şok edici gelişmeler hayatımıza getirebilir. Hava yolları, yine seyahat konularında sorunlar duyabiliriz. Ekim sonu ayrıca sıra dışı şeyler de yaşanması öngörülüyor. Güneş aktivitesinin artacağı söyleniyor. 29-30 Ekim civarı güneş enerjisindeki yükselişin GPS, radyo, iletişim, cep telefonları ve teknolojik cihazları etkileyebileceği hep bunlar söylenenler arasında. Merkür gölge fazında Uranüs'le karşıt zamana denk geldiği için iletişim kesintileri, belki yer yer şebeke sorunları görülebilir. Ama olumlu yanı, eğer bağlantımız kesilirse bu biraz fişi çekip de içi dönmemiz için bize bir davet.